Selamünaleyküm. Bursa Ulu Camii'nde bulunuyoruz. Bursa Ulu Camii'ndeki serlevhalardan bir tanesinin başındayız. Bu serlevhada ise Şems suresi 1'den 7. ayet-i kerimeye kadar yazıyor. Veşşemsi, Bismillah, veşşemsi ve duhaha vel kameri izâ telâha ven nehari izâ cellâha vel leyli izâ yagşâha ve semâi ve mâ benâha vel ardı ve mâ tehâha ve nefsin ve mâ sevvâha. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla güneşe ve onun aydınlığına andolsun ki onu izlediğinde aya andolsun ki onu ortaya çıkardığında gündüze andolsun, onu bürüdüğünde geceye andolsun, göğe ve onu bina edene andolsun, yere ve onu yayıp döşeyene andolsun, nefse ve onu düzgün bir biçimde şekillendirip ona kötülük duygusunu ve takvasını ilham edene andolsun ki nefsini temizleyen kurtulmuştur.